Günaydın. Bugün 14 Eylül Pazartesi günü ağaçların mühendisliği üzerine bir söyleşi yapmaya çalışacağız. Bir orman mühendisi olarak benim bir diplomam var. Eğer buna doktorayı da eklerseniz bir de doktora diplomam var. İki tane diplomam var. Yani bir orman mühendisi olarak. Ama herhangi bir ağaç veya bitkiye baktığınız zaman bunların bir diploması yoktur. Ama hepsi en az benim kadar orman mühendisi, en az bir arkadaşımın inşaat mühendisi bir arkadaşım kadar inşaat mühendisi, işte güneş enerjisi uzmanı gibi. Kimya, hele kimya konusunda pek çok profesörden çok daha iyi kimyacıdır bitkiler. Niye orman mühendisi olmak, orman mühendisi değil de kimyacılardan çok daha üstün bir kimyacıdır? Hatta en ünlü akademisyenlerinden bile demek gereğini duydum. Çünkü bitkiler hareket etmezler. Hareket edemedikleri için de yani kaçamazlar düşmanlarından. O nedenle de kendilerini kimya üzerinden savunurlar. Daha önceki programlarda söylediğimiz gibi de, bahsettiğimiz gibi de kimya üzerinden de konuşurlar. Yani bitkiler ve tabii bugün özellikle üzerinde duracağımız ağaçlar önemli bir kimyacıdırlar. Her şeylerini aşağı yukarı kimya üzerinden çözmeye çalışırlar. Şöyle yine burada bir takım kitaplar var. Şöyle göstereyim size. Bu Tema Vakfı'nın yazmış olduğu bir şey. Son zamanlarda ilginç kitaplar çıkmaya başladı. Ağaçlarla, bitkilerle ilgili olarak işte bitkilerin bildikleri diye bir kitap. Ama bizde maalesef bu tür kitaplar hep tercüme olarak geliyor. Yazılan kitapların çoğu da çok eskilerden yazılmış olduğu gibi işte şöyle bir Almanca kitap. İçinde bitkiler var. Bitkiler konusunda daha çok botanik bilgileri veriliyor. Bu bizim Orta Doğu için yapılmış olan bir şey. Fotoğrafları ama onun yanında da işte çiçekleriyle ilgili, botanik bilgileriyle ilgili bilgiler var. Bunların da belki en eskilerinden bir tanesi, bu da yine çok yıpranmış kitaplarından bir tanesidir. Poloni'nin yazmış olduğu bir Akdeniz Bitkileri kitabı ki format olarak da bunu ele alırlar gibi. Ama bakın bu tür kitapların sayısı çoktur Türkiye'de. Değişik işte üniversitenin, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bahçesindeki bitkilerle ilgili, işte efendim Belek'tekilerle ilgili, Türkiye'dekilerle ilgili, İç Anadolu'dakilerle ilgili bu tür kitaplar yazılmıştır da nedense ülkemizde bilim insanları, buna ben de dahilim, bitkilerle insanlar veya hayvanlarla insanlar arasındaki ilişkileri çok daha sıcak, çok daha samimi hale getirebilecek ilginç özelliklerini ortaya çıkan kitaplar pek yazmamışlardır. Biz bugün biraz ağaçlar üzerinden bu konuya değinmeye çalışacağız.
Şimdi kimyacıdır dedik. Bunun bir örneğini verelim. Sanıyorum bir başka programda da bundan söz etmiştik. İpek yolu dediğimiz şey aslında işte yine bitkilerle ilgili bir şeydir ki ipek de biliyorsunuz dut ağacından üretiliyor bir kurtçuk tarafından. İpek yolu dediğimiz şey işte Hindistan. Hindistan'a gitmeleri de baharat yolu da bir başka adı. Bakın baharat dediğimiz şey yediğimiz gıdalarla ilgili onlara lezzet katan bir şeydir. Ağırlıklı olarak o ön plana çıkmıştır. Ama bütün bunların hepsi aynı zamanda bitkiler bizim ilaçlarımızın %95'ini belki daha fazlasını ham maddesini sağlayan canlılardır. İşte o kimyacı olmaları nedeniyle bizim sağlık sorunlarımızı da çözen pek çok şeyi biz bitkilerden elde ederiz. Yani baharat veya ilaç bitki kökenlidir. İşte baharat yolu veya işte İpek yolu da bunun en önemli tarihsel kanıtlarından bir tanesidir. Şöyle bir sorduğunuz zaman dünyanın en yaşlı canlısı nedir diye kuşkusuz ağaçlardır. Kaliforniya'da, Amerika Kaliforniya'da yaşayan bir ağaç türü var. Zor koşullarda yaşıyor. Pinus aristata Latince adı. Bunun yıllık halkaları sayılarak kesin yaşı bulunmuştur ki bunlardan bir tanesi de bir bilim insanı tarafından farkına varılmadan kesilmiştir maalesef. Hala yaşıyor bu ağaç ve yaşı neredeyse 4800 yıl. Neredeyse yani 4800 yaşına çok yakın, belki işte bir 3-5 sene sonra 4800. yaşını da kutlayacak. Zor koşullarda yaşamış olduğu için bakın nelere tanıklık etmiştir şimdi bir düşünün. Son 4800 sene öncesini. Bakın zor koşullarda yaşadığı için de bir ibresini yani bir yaprağını 30-35 sene kullanır. Şimdi hatırlarım hep Çanakkale Savaşı'na giden bizim yiğit askerlerimizin resimlerini görürdük. Üzerlerinde elbiseler var. Yani savaş nasıl, hangi koşullarda kazandığımızı göstermek için 20 tane yaması olan elbiselerle pek çok Anadolu yiğitlerinin resmini görmüşüzdür. Siz de hatırlarsınız herhalde. Kaynaklar kıt olunca o elinizde olan kaynağı en uzun sürede kullanıyorsunuz. İşte bakın bitkilerle veya işte bu çam ağacıyla aramızda en ufak bir şey yok. O da bir yaprağını işte çam ağaç veya meşe ağaçları her yıl dökerlerken, yani israfa yönelmişlerken o 36 sene kullanabiliyor. Böyle ilginç özellikleri var ağaçların. Bunun adına da bu Pinus aristata'ya da Methuselah çamı diyorlar.
Şimdi eğer yaş tamam da boy dediğiniz zaman boy olarak da en boylu ağaçlar yine en boylu canlılar yine de ağaçlardır. Yani bir okaliptus 140 metre boyunda ölçülmüştür. 140 metre ki çoğunuz belki duymuşsunuzdur. Yine Kaliforniya tarafında sekoya dediğimiz dev ağaçlar var. Onların boyları aşağı yukarı 100-110 metre civarındadır. Bu ona 30 metre daha fazla bir boyu olan bir ağaç. Şimdi düşünün, bakın bu ne kadar büyük bir mühendislik ister. Bir, o yükseklikte bir sütunu ayakta tutabilmek için çok geniş bir kök sisteminizin olması lazım. Yani en az 10 metre kadar. Burada da en derine giden kök de aşağı yukarı 120 metre kadar. Bakın bu bilimsel bir veridir. 120 metre derine giden kök yapan ağaçlar da var. Oradan aldığınız su ve tabii birlikte besin maddelerini 140 metre yukarıya basabilmek için çok iyi bir hidrolik mühendisi, yani su mühendisi olmanız lazım. İyi bir inşaat mühendisi olmanız lazım. 140 metre ki bu aşağı yukarı 40-45 katlı bir gökdelene denk gelir. Bunu en ufak bir rüzgarda veya depremde yıkılıp devrilmemesi, yani yaşamını kaybetmemesi için de çok sağlam olarak tutturmanız gerekiyor gibi. Yani işte bütün bunların hepsi ne kadar bir mühendislik istediğini, hangi alanlarda mühendislik konuları geldiğini bilmek gerekiyor. Şimdi hacim olarak dediğiniz zaman, yani tamam yaş öyle, boy öyle, hacim olarak yani büyüklük olarak dediğiniz zaman da işte o zaman bu Amerika yine Kaliforniya'daki şeylerden örnek verelim. Sekoya ağaçlarından. Bu sekoya ağaçlarının çapları aşağı yukarı 7-8 metre, 9 metre, hatta daha kalın olanları da var. Bunlardan bir tanesinin ki buna General Sherman ağacı diyorlar veya sekoyası diyorlar. Toplam 1500 metreküp. 1500 metreküp hacmi. Yani bunu keresteye dönüştürüp bundan bir saray yapmaya kalksanız 250 odalı mükemmel bir saray yaparsınız. Neyle? Sadece bir tek ağaçla. Hatta bu ağacın bir dalı düşüp kırılmış. O düşen dal bile bizim Anadolu'da yaşayan en anıtsal ağaçla aşağı yukarı karşılaştırılabilecek ölçülerde. O zaman işte hacim olarak da ağırlık olarak da yaşayan en büyük canlılar yine ağaçlar diyebiliriz. Yani 250 odalı bir sarayı yapabilecek kadar kereste veriyor. Mesela şimdi kış yaz aylarından geçiyoruz, gölge falan diyeceksiniz. Hindistan'da bir ağaç var. Bu ağacın gölgesi 140 metreye 140 metre. Yani bir kenarı 140 metre olan Bir kare şekli büyüklüğünde bir gölge yapıyor. Bu şu demek, aşağı yukarı 20 dönümlük bir alanı gölgeliyor Hindistan'da. Yani hangi açılardan bakarsanız bakın, ağaçlar son derece ilginç bitkilerdir. Şimdi ilginç olduklarını anlamak için bir başka soru daha sorayım. Bir ağacın üzerinde kaç tane yaprak vardır? Yani bunu tahmin edebilirsiniz. Önce bir dalının üzerindeki yaprakları sayar, sonra onu bütün ağaç üzerinden o şeyi, o aldığınız ölçüyü ağaca büyüterek tahmin edebilirsiniz. Milyonlarca yaprağı olan ağaçlar var. Şimdi düşünün, 140 metre büyüklüğünde bir ağaç. O ağacın üzerindeki yaprakların hepsi de bakın, dıştaki yapraklar, içteki yapraklar öyle yerleştirilmişlerdir ki onların hepsi güneşten maksimum yararı sağlayabilecek şekilde düzenlenmişlerdir. Bunun da ne kadar büyük bir mühendisliği gerektirdiğini düşünün. Dışarıdaki yapraklar, yani ışığa kolay ulaşabilen yapraklarla içeride biraz gölgede kalan yaprakların kimyaları, yapıları, bileşimleri, büyüklükleri de değişiktir. Niye? Bunların hepsi işte o az gelen ışıktan veya az gelen ışıktan maksimum yararı sağlamak, çok gelen ışıktan da maksimum yararı sağlamak. Yani bunların bazılarını geri yansıtmak gibi özellikleri de var. Şimdi ağaçlar öyle baktığınız zaman öyle gibi görünüyor ama üzerlerine baktığınız zaman, ki biz bunu öğrencilere çok ödev olarak verirdik. Bir ağacı bir yıl boyunca izleyin. Birisi yaprağını döken ağaç, birisi yaprağını dökmeyen ağaç. Siz de yapın bunu. Gözleyin, nasıl değişiklikler görüyorsunuz. Yakından bakın, üzerine hangi kuş geliyor, hangi kelebek geliyor, üzerinde karınca var mı, mantar var mı, başka şeyler var mı? İnanılmaz bir macera çıkar ve sizi bir yıl boyunca, hatta arka arka yıllar boyunca bunun kitabını yazacak bir hobi elde edebilirsiniz. Onun için ağaçlara yakından bakmakta önemli fayda var. Şimdi ağaçlar işte dediğim gibi kuşlara, kelebeklere, mantarlara, böceklere, tırtıllara ev sahipliği de yapıyorlar. Yani çok büyük bir apartman, evet yüksek bir apartman ama o apartmanın içerisinde kendisinden farklı çok daha başka bitkiler de var. İşte bazı şeyler, öksü otları falan biliyorsunuz, ortak yaşarlar. Ağacın üzerinde ondan yararlanır gibi, yani böyle bir ortak yaşama girdiği bazı şeyler de vardır. Sadece kiracılar mı? Efendim bir de düşmanları da var. Ağaçlara işte durdukları yerde kaçamadıkları için pek çok düşmanı vardır. Mantarı vardır, böceği vardır gibi. Gelir bunlar ağaçlara saldırırlar. Şimdi bir örnek vererek, iki örnek vererek konuyu bitirelim. Bir elma ağacı, galiba bundan söz etmiştim daha önceki programlarda. Yaprağına gelen bir tırtıl, ki yaprağını yiyor, yaprağını yemesi demek can damarının kesilmesi anlamına gelir. O tırtılı yiyeceğin, ondan hoşlanan kuşun hangi kokudan hoşlandığını arayıp buluyor.
O kokuyu üretiyor. O kokuyu duyan kuş elma ağacına geliyor ve elma ağacının üzerindeki tırtılı keşfediyor, onu yiyor ve böylece de elma ağacı o tırtıldan kurtulmuş oluyor. Yangın döneminden geçiyoruz. Ben yangın ekolojisi çalışmış bir orman mühendisi olarak ilginç örnekler vereyim. Şimdi biz diyoruz ki ağaçlar işte 100 milyon, yüzlerce milyon seneden beri ki çam ağaçları dediğimiz veya işte ağaçların büyük bölümü aşağı yukarı 180 milyon yıldan beri sistemin içerisinde varlar. Yangınlar da var. Yangınlarla baş edebilmek için öyle mekanizmalar geliştirmişlerdir ki mesela tohumlarını ancak pH derecesi yükseldiği zaman açarlar. Veya işte ağacın üzerinde, çam ağaçlarının üzerinde öyle kozalakları geliştirirler ki o kozalaklar saklı olarak açılmadan yıllarca kalır. Onun içindeki tohumu depolarlar. Çok sıcak bir yangından sonra o kozalak yavaş yavaş termostatla açılır ve yerdeki sıcaklık tohuma zarar vermeyecek şekle geldiği zaman toprağa dökülür ve pH derecesi yükselmiş küllü toprağın üzerinde de kolaylıkla çimlenir. Hatta işte daha önceki programlarda yine söylemiştik. İşte yangını bekler bazı ağaç türleri. Niye? Diğer rakiplerine fark atabilmek için, onlara üstünlük sağlayabilmek için. Çamları görmüşsünüzdür özellikle hep kalın kabuk yaparlar. İşte o kalın kabuk yapmaları da bir yerde yangından çıkan sıcaklıktan canlı kısımları olan kambiyumların zarar görmesini engellemek içindir. Yani türeyemeyen, oldukları yerde duran ağaçlar o kadar büyük mühendislik özellikleri geçirmişlerdir ki ben diyeyim 5, siz deyin en az 10 tane farklı mühendislik dalında süper yeteneklere ve bilgiye sahip bitkilerdir. Doğaya bu gözle baktığınız zaman, ağaçlara, hayvanlara, rüzgarlara, dağlara, taşlara bu gözle baktığınız zaman çok heyecanlı, nefes kesici bir sistem içerisinde yaşadığımızı fark edersiniz. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Programı beğendiyseniz lütfen abone olunuz veya beğendiğinizi belirtiniz. Görüşmek dileğiyle.